Şey oluyor mu? Ticari casusluk oluyor mu? Mesela sanayi casusluğu.
Şimdi sanayi casusluğu. O konuyla da ilgili ben e, çalışma yaptım.
Çalıştınız mı? Hı.
Çalıştık. Şimdi bizim bir e, müşterimiz, kendisi İtalyan, elektronik e, yüksek mühendisi. Bu e, bu çamaşır makinelerine, e, bulaşık makinelerine farklı bir sistem geliştiriyor. Bir e, çamaşır makinesinin kaç kilo e, çamaşır varsa o kadar su alıp o kadar deterjan alan bir sistem geliştirmiş. Bu sistemi kendisinin Ar-Ge genel müdürü çok iyi bir, çok ünlü bir markaya e, bir buçuk milyon dolara satmış.
Aha.
Anlaşmışlar. Tabii ki biz bunu e, çok e, iyi bir otelin lobisinde flash bellek halinde e, teslim ederken, çantayla parayı alırken görüntüledik.
Hı hı.
Yani kendi e,
Ruj kamera mı diyorsunuz ona? Ne diyorsunuz? Stick kamera.
kamera bizim, şöyle söyleyeyim, bir gizli kameralar, kravat kamera, şapka kamera, gözlük kamera çok küçük.
Allah küçük. Benim mesela şu an iğnemde kamera olabilir.
To- tabii ki kesinlikle.
Şu anda var biliyor musun?
<laughs> Evet, öyledir. Evet.
<laughs> Evet.
Yani böyle bir sanayi casusluğu da e, tespitimiz oldu.
Onu tespit ettiniz.
Ettik efendim tabii ki hemen.
Olay bitti.
Şimdi olay bitiyor ama bu flash bellek diğer e, şirkete geçtiği zaman burada ortada bir buluş var, bir icat var ve bu icat tüm dünyadaki çamaşır makinesi fabrikalarına satılacak. Burada milyar dolar kazanılacak. Ama o proje mesela biliyorsunuz e, ünlü bir cep telefonu e, firması da beşinci serisini e, değil efendim, bu çok meşhur var ya, sahibi rahmetli oldu.
Motorola.
Çok fazla markaya da reklama da girmesin diye şey yapmıyorum.
Peki.
Şimdi bu e, çalınıyor. Amerika'da, daha doğrusu restoranda unutuyor tasarlayan Ar-Ge müdürü.
Aha.
Bu Çin'de e, yirmi dört saat sonra taklit ediliyor.
Ha. yirmi dört saat.
<laughs> yirmi dört saat sonra. Bu iPhone beş serisi. Şu anda çıkartılmadı, geri çektiler ve milyar dolar zarar etti.
Aha. Bak gördün mü?
Evet.
Şimdi gelelim.